Bugün aslında üzücü bir konuyu konuşacağız. 2 haftadan beri dünya gündemini meşgul eden bir konuyu konuşacağız. Nedir bu konu? Bosna Savaşı'nda Avrupa'nın göbeğinde 1992 ve 95 yılları arasında gerçekleşen katliamda İtalya'da bir soruşturma açıldı. Bu soruşturmada ise turizm adı altında insan avlama, hatta çocuklara en pahalı, kadınlar ondan sonra orta seviyede ve yaşlılar neredeyse bedava fiyatına hafta sonları eğlencesi için düzenlenen turlar. Tabii ki bu süreç katliamın ne kadar boyutlara geldiğini bize Avrupa'nın göbeğinde gösteriyor. Şaşırdık mı Boşnaklar bu konuya şaşırdı mı sizce? Bence şaşırmadı. Neden böyle bir şey konuşuyorum? 5 yıldan beri ben 5 yıl boyunca Bosna Hersek'te okudum. Boşnak çok fazla arkadaşım var. Biz o dönemde de böyle bir turizmin, insan avcılığının olduğunu biliyorduk. Ama kimse bunu dile getirip bir soruşturma açılmıyordu. Avrupa da bence bunu biliyordu. Ve geçenlerde İtalya'da böyle bir soruşturma açıldı. Yeniden gündeme geldi. 30 yıl geçti tabii. Biraz adalet geç yerini bulacak ama sonunda inşallah adalet yerini bulacaktır. Tabii ki biz bugün biz kendimiz de bunu medyadan araştırabilirdik ama İtalyanca bilen uzman, alanında uzman bir kişiyle bu konuyu tartışmak istedik. En azından İtalya medyasında ne oldu, ne bitti, nasıl yansıdı olaylar? Bunu biraz daha Emily'ye soracağız. İtalyan akademisyen, tarihçi Emily ile birlikteyiz. Emily, hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada sizinle olmak mutlu duyuyorum. Çok teşekkürler değerli davetiniz için.
Bizi de kırmadığınız için biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Emily Türkçe, İtalyanca ve İngilizce biliyor. Akademik olarak bu dönem doktorasını bitiriyor. Tarih alanında çalışmalar yapıyor. Evet Emily, ben sözü çok uzatmayayım. Bugün üzücü bir konu konuşacağız. Ben direkt bu konuyu sana teslim edeyim. Ne oldu? Yani bu soruşturma zannedersem ne zaman başladı? İtalyan medyasına nasıl yansıdı? Yansımaları nelerdir? Bunları biraz bize açıklar mısın?
Tabii ki elimden gelen sizinle bu konuyu tartışma çalışacağım ve açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk önce ANSA ile başlıyoruz. ANSA'ya yaptığı açıklamada Sarajevo'da çalışan gazeteciler ve kuşatma altındaki bütün halkı bu durumu biliyordu demişti. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden, hatta İtalya'dan gelen bazı yabancıların Hırvatistan ve Bosna'daki Sırp paramiliterlerin kontrol noktalarına ödeme yaparak başkenti sivillerine ateş açmak için hafta sonları düzenlediklerini ileri sürülmüştür. Bu konu aradan 30 yıl geçtikten sonra İtalya'da yeniden gündeme geldi. Milano Cumhuriyet Savcılığı canavarca hisle ve sefil saiklerle işlenmiş kasten öldürme suçlamasıyla bir soruşturma başlattı. Şimdilik kimliği meçhul kişiler hakkında yürütülen bu süreç, gazeteci Ezio Gavazzeni'nin ilk avukatı ve eski yargıcı Guido Salvini ile birlikte hazırlandığı suç duyurusuna dayanıyor. Belgelerde 1993-1995 yılları arasında Milano, Torino ve Trieste'den ayrılarak Sırp Bosnalı milislere yüksek meblağ ödeyip keskin nişancı eylemlerine atıldıkları iddia edilen İtalya vatandaşlarından söz ediliyor. Şu anda soruşturma devam ettiği için, hatta yeni başladığı için herhangi bir isim ortaya çıkmadı. Bu muhtemelen en iyi şekilde ve en güvenli ve doğru bir şekilde soruşturma süreci için. Toplanan tanıklara göre bu savaş turistleri ve çok iyi bir ifade <laughs> değil ama öyle diyelim, çoğunlukla aşırı sağ sempati dayan ve silah tutkunu kişilerdir. Trieste'ye ulaştıktan sonra ateş merkezlerine taşınıyor. O demek karşı erkeklere, kadınlara ve hatta çocuklara ateş açarak 11 bini askin sivillerin hayatına mal olan trajediye katkıda bulunuyorlardı. Suç duyurusunda çocukların daha pahalı dediğiniz gibi. Ardından üniformalı olmak kaydıyla erkeklerinin sonra kadınlarının ve son olarak da ücretsiz sayılan yaşların hedef olduğunu şeklinde bir tarife iddiası yer alıyor.
Dediğim gibi belgelerde üç İtalyan tanık da alınıyor. Bir Torino'dan, bir Trieste'den ve bir Milano'dan. Sonuncusunu bir estetik kliniği sahibi olduğunu belirtiyor ancak isim hala çıkmadı. Sarajevo'nun eski belediye başkanı Benjamina Karic hazırlandığı bir raporda insanlık dışı maceraların peşinde zengin yabancılardan söz ediyor. Gavezzani ayrıca Sarajevo Safari belgeseline ve anonim bir tanığa atıf yaparak Sırp gizli servislerini ve eski Avionex Havayolu şirketinin dahil olduğu sistematik bir organizasyon ihtimaline işaret ediliyor. Bu konu aslında gündem bir konu ama İtalyan gazete ve İtalyan bildiğim bir konu. İlk makale bu konuyla ilgili 30 Mart 1995'te yayınlamıştır. Ve ardından birkaç yıl sonra bir roman yayınlamıştır. Bu roman gazeteci, yazar ve Infinito Edizioni'nin kurucusu ortaklarından Luca Leone tarafından 2014'te yayınlanan I Bastardi di Sarajevo adlı kitap çıktı. Bu eser 2018'de yeniden basılmıştır ve bu trajedi anlatıyormuş. 1995'te Gazete La Repubblica'dan çıktı makaleyi ve bu roman karşılaştırınca aynı şiddetli ve aynı ağır bir şekilde bu olay anlatıyormuş. Bu çok ilginç bir paralel, yıllardan sonra nasıl aynı nefret bu hikaye anlatmak çok üzücü bir konu. Ve bu kitabı aslında karanlık ve yıkılma uğramış bir Sarajevo tesvir eder. Bu yüzden herkese okuması tavsiye ediyorum. Silvio Ziliotto da belirttiği gibi yazarın dili keskin.
Türkçesini bulabilir miyiz kitabın? Türkçesi var mıdır kitabın?
Türkçesi maalesef bildiğim kadarıyla yok.
Evet.
Umarım çeviri yapılacak. Çünkü gerçekten çok güzel bir roman.
İtalyanca değil mi? İtalyanca yazılı.
İtalyan, roman İtalyanca ve okumak İtalyan olarak çok zor buldum.
Hı hı.
Gerçekten çok keskin, çok sert ve bazı noktalarda püskürler dolu ve nefret dolu bir roman.
Hı hı hı.
E, Zaten Silvio Zanotto'nun belirttiği gibi, söylediği gibi olum ve barut kokusuyla yorulmuş bir kitap.
Hı hı.
Bosna Hersek'in parlak kartpostal görüntüsünü <laughs> tarihin yakın dönemine ait küle koplamış, buruşmuş bir fotoğrafa dönüşüyor. Ve kitaptaki karakterler geçmiş ve bugün arasına ince bir tonla konuşuyor. Yani kurban, failler, devrim hevesiyle hareket eden gençler, acıların sessizce taşıyan kadınlar. Alaycı ve yılgın bir profesör veya da Sırp Bosnalı milislerini rehberine bir insan öldürmenin heyecanı. Ve bu heyecanı bence en üzücü kelime.
Hı hı. Hı hı.
Tatmak isteyen savaş turistleri.
Evet. Yani buradan da aslında İtalyanca ve Türkçe ya da İngilizce bilenlere aslında bir görev düşüyor. En azından bu böyle bir romanı en kısa zamanda çalışmalar başlar diye düşünüyorum. Bence siz de öncü olabilirsiniz bu konuda. En azından bunun bir çevirisini, evet, insanlar da en azından ne oldu ne bitti o dönemde bu romanı da bir okumaları gerekiyor.
Seve seve.
Evet, yani çok güzel bahsettiniz. Çok önemli bilgiler verdiniz. Bizim zaten konseptimiz uzman kişilerle, bölgeyi bilen, hatta yerel uzmanlarla program yapmak. Bunun bir amacı da aslında akademik olarak ben hibrit savaşları, Balkanlar, Rus dış politikası çalışıyorum. Hibrit savaşların bir elementi olan dezenformasyonu önlemek. 21. yüzyılda artık hani sosyal medyada çok fazla dezenformasyon çıkıyor. Bu konu hakkında da bir sürü dezenformasyon çıktı. Hem Twitter'da, diğer sosyal medyalarda. En azından biz kanal olarak burada bir misyon güdüyoruz. Yani şöyle bir misyon, insanlara doğru bilgiyi doğru kişilerden ve uzman kişilerden ulaşmasını sağlamayı amaçlıyoruz. Onun için çok değerli bilgiler verdiniz. Mesela bilmiyorum, sizden önce bu romanı bahseden oldu mu Türk medyasında? Ben karşılaşmadım işin açıkçası. Bosna medyasında da görmedim romanla ilgili. Onu da bilmiyorum. Belki varsa da benim gözümden kaçmıştır. Aynı şekilde Türk medyasında da benim gözümden kaçmıştır. Onun için teşekkür ederim çok değerli bilgileriniz için. Eklemek istediğiniz yani var mı eklemek istediğiniz bir şeyler başka?
Ben teşekkür ederim. Son bir küçücük eklemen var. Yani dediğim gibi soruşturma davasıyla yalnızca 28 Ocak tarihli suç duyurusuna ait belgeler bulunuyor.
Tamam.
Şu anda savcılığın Ross'un desteğiyle isimler doğrulanması ve tanıkları dinlemesi bekleniyor. Bu da şu anda başka bir İtalyan medyasında herhangi bir isim ve herhangi bir başka bir yorum çıkmadı.
Hı hı.
Bu nedeni soruşturma devam ediyor. Ve dediğin gibi bu hikaye aslında bildiğin bir hikaye. İtalyanlar biliyorlardı. Eski gazetede <clears throat> makaleler yayınladığın gibi. Hem de bu roman hikayenin aslında anlatıyor. Ben aklımda bir soru, o roman bittikten sonra tek bir soru kaldı. Neden roman hemen yayınladıktan sonra bir soruşturma başlamadı? Belki daha erken isim ortaya çıkabilirdi. Belki daha erken Bosna Hersek haklarını, tüm haklarını daha tanık olabilirdi. Ve en kısa sürede bu isim çıkmasını ve yargı ve yasal süreci devam etmesini istiyorum.
Evet, yani bu da ilginç. 30 yıl sonra böyle bir şey çıkıyor. Aslında burada üstüne alınma. Yani Avrupa'nın biraz daha böyle bir iki yüzlülüğü mü diyelim? Yani hani bilmiyorum hani 30 yıl sonra, çünkü Avrupa da bunu biliyordu. Ben Bosna'da 5,5 yıl yaşadım. Seyircilerimiz de bilir. Saraybosna'ya gidenler coğrafi olarak baktığımızda bir çanak şeklindedir. Dağların arasında kalmış. Dağların arasına bir yerleşim birimi oluşmuş, şehir oluşmuş. Ve tam da sniperlar için aslında tam bir şey coğrafi yapı olarak çok uygun sniperlar açısından. Ve savaşın izleri daha hala devam ediyor. Orada gittiğinizde görebilirsiniz. Benim dikkatimi hep çekmiştir. Yani gidenler de görecektir. Dikkat sniper çıkabilir. Sniper vardır falan gibisinden. İnsanlar, o yeni misafirimiz geldi.
Evet, evet.
<laughs>
Tina, Tina, dinleyicilerimize selam söyle.
Evet.
Biraz yaramaz kedi.
<laughs> Evet. Yani sniper çıkabilir diye bir şey vardır. Böyle bir tabelada yazar. Aslında bu nevi sadece işte bu avcıların, iş insanlarının, macera severlerin bir nevi hafta sonu zevki için insan öldürdüğü, aslında katliamın ne boyutlara ulaştığı ve bu da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın göbeğinde gerçekleşmesi aslında Avrupa'nın bir utancıdır. Bunu da bir kenara not düşmek gerekiyor işin açıkçası. Yani ben çok teşekkür ederim. Yani bir objektif bir şekilde bizleri değerlendirdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
İyi oldu. Seni de uzun zamandır beri görmemiştim. İnşallah en kısa zamanda tekrardan görüşürüz. Daha çok programlar yapacağız. Politik Atlas olarak yeniden tekrardan sizleri davet ederiz diye umuyorum. Var mı son eklemek istediğin şeyler?
Teşekkürler. Grazie mille. Çok teşekkürler.
<laughs> Ciao. <laughs>
Ciao.